Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldin Ilgın. <laughs> Kaldım.
Hoş buldum.
Ne oldu? Ne oldu?
Kameran kırıldı sandım. Bak öyle gözükmüyor mu?
Evet.
Kamerası.
Aa, hayır, kameram falan kırılmadı. Arkadaşlar bugün çok güzel bir kutu açacağız. Aslında bu kutunun içerisinde ne olduğunu hiçbirimiz bilmiyoruz.
Hiçbir şekilde bilmiyoruz ve her yerde Kore yazıyor zaten.
Evet.
Okumadan aldık yani.
Ve bu kutuyu siz daha önce bir yerde gördünüz mü peki? Ha?
Hiçbir yerde görmedim.
Hayır.
Hiçbir yerde görmediler.
Yine açacağız.
Ben de hiçbir yerde görmedim arkadaşlar ve çok merak ediyorum içinde ne çıkacağını. Bunun kocaman büyükleri de vardı.
Bir saniye.
Almadık. Ama bakalım güzel şeyler çıkarsa belki onu da alır açarız.
Şunu açalım. Evet.
Tamam mı? Şimdi size teslim ediyorum bakalım. Bakalım ne var içerisinde.
Bence ağır bir ürün.
İlk başta inceliyoruz.
Ağır bir ürün.
Evet, ağır ve tek bir tane çıkacak gibi hissediyorum ben.
Tek bir tane mi?
Böyle
Bak dinle. Bir tane ve büyük.
büyük bir şey.
Evet.
Büyük bir şey. Bence içinden birkaç bir şey çıkacak gibi hissediyorum.
Bunun mavisi de vardı ama büyük mavisiydi.
Figür mü çıkıyor acaba? Çok merak.
Oyuncak mı?
Evet, figür de çıkıyor olabilir mi?
Kırtasiye mi acaba? Ne çıkacak acaba?
Hadi gel açalım. Çok heyecanlandım.
Hadi açalım, hadi.
Büyük bir şey bak.
Hadi.
Evet bak şuradan
Gerçekten.
Aa, çok heyecanlı.
keselim. <laughs> Çok heyecanlandım.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi açıyoruz.
Hadi dostlar.
İnşallah, inşallah işe yarayan bir şey çıkar ya Rabbim.
Geliyor. Dur daha ya.
Dur dur dur, geliyor. Bir kutu daha mı var?
Evet.
Aa, ne var?
Aa, sticker
Çıkar. Tek tek
Bir şey
var.
çıkartın.
Bu
Tek tek.
İlk başta onu göster.
var.
Evet, ilk başta onu göster.
Bunu açalım.
O da mı açılmalı?
Evet, aç bakalım onu. Aç.
Evet.
Şöyle bir şey çıktı arkadaşlar.
Aman tanrım. Bunu yapalım seninle.
Bekle. Tamam şimdi açıp bakalım ne var
Aa, bakın çok heyecanlıyoruz. Evet, ona
Evet, çok heyecanlandım.
içinde.
heyecanlandık.
Gel şunu aç.
Şimdi bakın bir tane daha bir şey çıktı.
Allah yırttım bir şey olmaz.
Yırtın bir
Yırt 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 yırt.
Yırt hepsini yırt. Aç.
İçinden ne çıkacak acaba?
Açılmıyor he.
Çok sevindi.
Evet, al bakalım.
En azından Labubu'dan iyi bir şeydir bence.
Ben şunu yapayım biraz.
Şu koca kutudan güzel şeyler çıkacağını düşünüyorum.
Bence de.
Elinizi kesmeyin.
Dur alttan açsaydım keşke.
Aman aman elinizi kesmeyin de. Ha.
Oh, aa, bunlar ne?
Bak bak baktıkça heyecan. Ne? Aa!
Aa! <laughs> Ben bunun mantığını anladım bu arada.
<laughs> Evet.
Bak birazdan göstereceğim şeyi de
Ne?
Bu ne peki?
anlayacaksınız.
Tamam.
Bunu nasıl yapacağız?
Onu sonra yaparız ve gösteriyorum size.
Neymiş o?
Böyle bir şey var.
Pil mi bakayım?
Bir de böyle bir şey var.
Ilgın, bunu senle bugün yapacağız.
Bakayım, dur dur dur.
Aa!
Anladılar. Bize de gösterin. Bu ne ki?
Bu ne ya?
Aa, bu ne?
Böyle bir şey.
O başka bir şey var mı içinde?
Bak arkasını
Daha
Var var daha.
göster bir arka.
var var. Daha var.
Arkası da böyle işte dekore etmeli şeyler.
Bakayım. Şöyle yakından bakalım arkadaşlar. Bu ne böyle ya?
Fazla şey çıkıyor he.
Ilgın
Evet vallahi.
Hadi açalım
çok tatlı bir şey gördüm.
Demek ki o koca
açalım.
Açalım hemen.
kutuyu alsak neler çıkacaktı.
Ay evet.
Ay keşke alsaydık.
Bu arada en ağırı bu büyük ihtimalle içinde.
Oo.
Bence de onun sesini biz şey yaptık.
Bakalım bakalım.
Hadi bakalım ne var. Oo.
Çok güzel.
Aa, ne ki bu?
Şey böyle
Aa, senin oynadığın bir oyun vardı. Ev yapma.
Ama eskiden oynuyordum ben onu.
Ev yapma oyunu.
Ama iki tane sticker var. Bu ne ya?
Ama
Aa,
Aa,
işte.
mıknatıslı.
Evet. Ay ne kadar güzel.
mıknatıslı mı? Bakayım.
Aa!
Bakın şöyle bir sticker çıktı.
Çok beğendim.
Böyle içindekileri yapıştırıyorsun.
Bu mıknatıs bu arada galiba.
Şuradaki de sticker. Bunlar da sticker.
Evet. Böyle.
Bakın şöyle. Bunları yapıştırıyor muyuz buna ki?
Şunları herhalde dekore ediyoruz buraları.
Anne anladım ben bunun mantığını.
Aa, anlamadım. Anlamış. Ne anladın?
Bak dönüyor. Neyse.
Ne anladın Akto?
Arkadaşlar şurada çok tatlı bir şey gördüm. Bakar mısın?
Evet. O ne? Bu ne? Ay çıldırıyorlar.
Sticker ve en sevdiğim şu şeyler olandan.
Çok tatlı. Aa, yaptın mı sen?
Bakın böyle bir şey var. Bu da mı sticker?
Galiba. Bakalım, açıp bakalım.
Bu da sticker.
Ama çok tatlı.
Daha da mı var içerisinde?
Evet.
Daha var iki tane, üç tane. Dur bekle.
Ne oldu yine? Ne oldu?
Göremedim ki.
Gözleri şaşırdı. <laughs> Evet.
Ay iki tane var.
Ne var içinde?
Çok tatlı.
Ne o? Bir dakika, bu sticker değil
Kediler.
Ay çok
Aa, bu sticker değil.
bence.
tatlı. Bu da...
Bu sticker değil.
Bunu ben buraya asarım ama.
Aa, bunlar sticker değil ama nereye yapışacak ki?
Sıkıntı değil.
Ne olacak ki bunlar?
Bunun arka planı da çok <laughs> beğendim nedense.
Bakayım.
Arka planı çok güzel geldi.
Kare gibi çok güzel.
E şimdi başka var mı içinde?
Arkadaşlar bir tane bir post-it var.
Şey değil ama.
Ama Korece bir şeyler yazıyor.
Ha.
Bu ne ya?
Keşke Türkçe de yazsalarmış da ne olacağını bileymiş. O da mı sticker?
Su diyor. Bu ne dostum?
Bu galiba sticker.
Bu ne?
Bakalım dostum.
Ne kaldı ha?
Bantlar kaldı.
Bantlar kalmış. Hiçbir şey kalmadı.
Açalım.
Elimizde kalan hiçbir şey.
Böyle yine
Bakayım.
Ay bu ne?
Korece bir şeyler. Ama bu kesmeli galiba.
Evet, bu
Kesmeli.
Neyse ki benim kesme şeylerim vardı.
böyle.
Ama bunları gerçekten çok istiyordum ben.
Neyi?
Çok çok değil de.
Aa, bant. Bant mı?
Çok tatlılar.
Bakayım.
Benim sticker defterim var, onu da göstereceğim size.
Bakın bantlar çıktı.
Çok güzel.
Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Bantlar. Şurada bir kedi. Şurada stickerlar. Peki bunlarla ne yapılacağını ben anlamadım.
Ben de anlamadım açıkçası.
Bununla ne yapılacak yani şimdi?
Burada şey anne bak. Burada bunu süslüyorsun. Ha, bunları oynatıyorsun.
Ha.
Bak gel göstereyim anneme.
Göster.
Oynayalım birazcık.
Hadi oynayın.
Evet.
Ben hangi karakteri almak istiyorum biliyor musun? Ben şu kahverengi.
Ben
İyi tamam sen al hadi bakalım. Ben bu sefer morluyu alacağım.
Tamam.
Şöyle çıkarmam gerekiyor galiba.
Ha.
Bak bunu mesela ay bu yatsın burada, tamam mı?
çıkaramadım.
Ne yap? Tamam.
Yatsın burada. Bu oyun gibi işte
Ha, oyun
Aa, benimki
böyle.
gibi.
masada otursun.
Evet. Şimdi bunları yerleştirelim bence.
Aa.
Lace yiyelim, lace. Aha.
Heh.
Lace mi var sende? Bu ne?
Sende ne var?
Bu kafe şeyi galiba.
Ya da lace miyim ya? Ne yapalım?
Şunu yere şöyle.
Şöyle koyuyoruz.
Aa, lamba bunlar koparsa.
Bakın. Ha, lambayı falan tavana mı
Evet.
Hiç kolay değil bunlar çıkması.
asacaksınız?
Dur bekle, şunu şuraya tekrar.
Ha, lambayı falan asacaksınız. Dekore edeceksiniz.
Lambayı ne yapacağız?
Evet, dekore
Şu
Ama
edeceğiz.
yemekleri falan koyacaksınız.
dekorlu zaten. Daha ne dekoru?
E nereye koyacaksın ki o yemekleri falan?
Şuyumuzu bakacağım ona.
Şey var.
Tuvalet yok arkadaşlar. Nereye yapacağız biz tuvaletimizi?
Lambayı buraya koyalım.
Oha, kocaman oldu. Lambaya bakın.
<laughs> Evet, yer lambası gibi bir tık. Ben bu peçeteyi şuraya koymak istiyorum.
Evet.
Allah, bu hemen çöktü.
Koyalım.
Bu böyle.
Evet, bunu da koyduk. Bunu da koyduk.
Evet, koyduk. Çok fazla dolu dolu şey var.
Evet, doldurmuşlar.
Evet, o kadar ki küçücük şey,
Keşke biz doldursaydık.
Kahve.
küçücük bir karton, hepsini doldurun diyorlar.
Düşüyor mu acaba? Çok merak ettim.
Bir dakika. Aa, şu lamba yerine saat koymak istedim.
Bakıyoruz.
Çok tatlı oldu.
Düşüyor mu? Aa.
Aa,
Ve
Düşmüyor.
düşmüyor.
mıknatıs çıkarabiliyoruz.
Aa, peki şu neydi?
Mıknatıs.
O karakterin altından çıkan yuvarlak bir şey vardı ya. Bence onun da bir şeyi var. Ha, bu ne dedik ya?
Aa, bence ay koparıyordum.
Vardı bence.
Şu mu?
Ay, ha evet o.
Yok be, onun alakası yok bence.
Ben şu karakteri çıkarmak istiyorum ya.
O karakteri nereye oturtacaksınız?
Bu ne bu?
Bu kafeteryayı mesela biz nereye koyacağız?
Aa bu ne ya? Böyle dönüyor mu bu?
Bir dakika, hepsini çıkardım şu an.
<laughs> Evet arkadaşlar, denklem gibi.
Arkadaşlar yer bırakmamışlar.
Dönüyor.
Ay, arka sayfada da var sandım bir an. Çok mutlu oluyordum.
Aa bak nasıl dekore etmiş bu.
Bakın şu an burada öğreniyoruz. İnşallah öğrenebileceğiz.
Bu farklı versiyon ama.
Tavaları mavaları koyun.
Bir dakika.
Demek ki
Doldu ama her yer.
Bir dakika, hepsini çıkartalım ilk başta.
büyüğünde kitap gibi bir şey çıkacak.
Tamam, ben bu lambayı bir asalım şuraya.
Evet, lambamızı asıyoruz. Lambayı asıyoruz.
Asamadım.
Asamadık. Bu değişik bir oyuncak arkadaşlar. Bak yeni aldık, yeni keşfettik. Daha önce de TikTok'ta, MikTok'ta görürdük bunları ama görmedik.
Hiç almadık. Bu yıldızı ben oda dekorasyonu olarak.
Bu herhalde çok popüler olmamış ama güzel bir şey yani. Labubu'dan iyi en azından.
Evet.
<laughs>
Bu gibi heyecanlanıyorsun bunda da.
Evet.
Evet.
Çünkü gizemli şeyleri açmak çok heyecan verici oluyor.
Evet bak oyun bunun içinden ne çıkacak?
Yarın da bulursam almak istiyorum.
Neyi?
Aa çıktı.
Gizemli bir şey.
Allah'ım ya, gizemli bir
Rastgele ama.
Çok
şeylerden.
Ama rastgele.
tatlı.
Böyle labubu olması geçerli falan değil.
Evet, bunu koyuyoruz.
Şimdi burada bir tavamız var.
Şimdi tavamızı koyuyoruz.
Tavayı buraya asmak istiyorum. Burada sanki raf varmış gibi düşünün arkadaşlar.
Şu şurada. Bu ama bu boyundan büyük şeyler var ha.
Allah.
Evet ya, boyundan ne büyük? Bari kitabı büyük tutaymışlar.
Ay, sorma.
Nerede oturacak bu çocuklar?
Sorma.
Sorma. Evet bakıyoruz. Bakıyoruz, koyamıyoruz.
Şu lambayı bence şuraya koyalım.
Olmadı, koyamadılar.
Yok, şuraya koy. Hayır bence.
Ha evet şuraya.
Hayır, bence burada güzel duruyordu.
Ha, şöyle lambamızı koyuyoruz.
Bunun üstüne. Hayır bekle, bunu birazcık kenara çekelim. Yemek koyalım ona. Cips koyalım.
Yemek mi? Bak bak bak, yemek koyuyor. Yatağın kenarına mı kız?
Evet anne.
Gece kalkıp mı yiyecek?
Sabahlamak.
Ha, sabahlama yapacak.
Bence şunlardan koy. Bak şu pastayı
Of,
Doğum günü pastası
alalım.
pastaya bak pastaya.
bile var.
Pastayı benim ağzıma
Sen nasıl
Ama
koyalım.
çıkarıyorsun
<laughs>
bunlardan en sevdiğim bu oldu benim.
bunları?
Onlar ne ki? Onlar da bambaşka bir şey.
Çok tatlı. Bunun diğeri nerede?
Evet, onları artık şeyini atarsın. İnşallah Leon'un ağzında değildir.
Sen bunları nasıl çıkarıyorsun?
Bak. Neyi çıkarmak istiyorsun?
Evet.
Bunu mu?
Hayır hayır onu da. Ha evet onu. O da olur.
Alttan bastırıyorsun işte bak.
Ben kopar diye korkuyorum.
Tırnağım koptu bu arada.
Pastayı şöyle löp diye koyalım.
Oo. Hadi bunların doğum günü olsun.
Et nereye koyacağız?
Doğum günü.
Ay, hadi doğum günü olsun.
Doğum gününü kutlasınlar.
Doğum günü.
Doğum günü kızı
Evet.
Hayır şu ikisi bence ikiz olsun.
hangisi olsun? Doğum günü kızı hangisi?
Hayır.
İkizleri.
Bence şu olsun.
Tamam. Bunu atalım.
Tamam, doğum günü.
Şimdi ama benim sana sürpriz yapmam lazım. Bu burada dursun.
Doğum gününe gelen de arkadaşı.
Sen yatakta yat.
Uyusun uyusun. Ya da
Evet.
Yatakta yatmaya bak. <laughs> Koca kız.
Dur dakika.
Yataklara sığmıyor.
Ha.
Evet.
Evet. Benim arkadaşım doğum günü. Şuradan pasta alayım.
Ha, evet. Gizlice sessiz sessiz hallediyoruz.
Nerede? Diğer karakter nerede?
Burada.
Atmıştım. Attın ya.
Burada.
Peçeteyi de buraya alayım.
Evet. Sessiz sessiz hallediyoruz diğer karakterle.
Merhaba, ben bir tane pasta alabilir miyim?
Evet, alabilirsiniz tabii ki.
Tabii ki de.
Evet, pastayı buraya koyduk.
Teşekkür ederim. Şimdi ben alayım. Burada telefon koymamışlar.
Telefonumuz yok. Tüh, bir eksiğimiz telefon.
Tamam, şunu telefon olarak
Hı.
Tamam. Ben de öyle düşünmüştüm de saçma olur diye sonra vazgeçtim.
Evet. Evet. Telefonunu da aldık.
al telefon. Dun dun dun. Vallahi telefona benzedi.
<laughs>
Ilgın, ne yapıyorsun?
Yatıyorum.
İyi yatıyorum.
Evet.
Gelsene, bir şeyler konuşalım.
<laughs>
Nereye geleyim?
Şu evin yanındaki kafeteryaya.
Tamam, geliyorum.
Evet, geliyor. Şimdi karakterimiz geliyor.
Tam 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 tam.
Çok böyle uyku sersemli ama güzel giyinmiş. Evet, ki
İyi ki doğdun
Aa!
doğdun Ilgın.
Ilgın.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, gerçekten çok eğlenceli bir oyun.
Böyle bir şeydi. Ben de sticker defterimi göstermek istiyorum.
Ha, tamam, göster hadi.
Tüylü.
Evet, görmüş olduğunuz gibi bunlar bu şekildeydi. Güzel yani. Sevebileceğiniz bir şey. Hani evet, sticker defteri yapmış kendine.
Bunu çok boş zamanımda yapmıştım.
Bakın maviler, pembeler olmak üzere ayrılıyor. Evet.
Ve taşlı.
Taşlı.
<laughs>
Taşlı, taşlı. O kadar sticker'ın var mıydı senin be?
Evet, şunları da yapıştıracağım. Nerede? Ben bir tık kör olmaya başladım burada.
Sen bunları sonradan mı yapıştırdın ya?
Ne?
Evet. O kaptakilerin hepsini yapıştırdım.
Oo. O ne? Boş. Pul mu? Pul. Kız o ne?
Ay şey.
Beyaz şeyler, etiketler.
Ne?
Etiket.
Allah seni, etiketleri niye yapıştırdın?
Bunları da yapıştırıyorum <laughs> mal gibi. Neyse.
Aa, neyse.
Diğer sticker nerede?
Hangi?
Heh, burada.
Evet, onları da yapıştır şimdi.
Bunu direkt böyle löp diye yapıştırsam.
Evet, keşke öyle yapsam.
<laughs> Olmaz.
Olmaz mı ya?
Bence olmaz.
Benim en sevdiğim bu şu ana kadar.
Bu
O
Aa,
yapışkan var mı?
yapışmıyor mu? O yapışıyor mu?
buradaymış.
Yapışmıyor. Aa, ağla bebek.
Bakayım.
Evet arkadaşlar.
Aha bir sticker.
Neyse, kutumuzu görmüş bulunmaktasınız. Kutumuz da sürprizdi. Biz de bilmiyorduk. Böyle bir şey çıktı.
Yapıştır.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir bu arada.
Hayır, yapıştırma ama o biraz daha büyük gelir.
Kızlar bu arada devam ediyorlar stickerlarını yapıştırmaya.
Bence bunu şey yapalım bak. Bunu böyle yapalım. Bunu da böyle yapalım.
Ha, bak kolay yollar arıyorlar.
Evet, bence de.
Makas mı?
O zaman ne diyoruz? Hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Kendinize çok iyi bakın diyoruz.
Hadi o senin olsun. Bu benim olsun.
Bay bay diyoruz Öykücüğüm. Bay bay diyoruz. Bay bay.
Bye bye.